Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tekerleğin icadını çekiyorum. Hadi başlayalım. Tekerlek icat edilmeseydi ulaşım nasıl yapılırdı? Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Metni sessizce okurken anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimeler geçtiği cümleleri tekrar okuyunuz. İlgili resimlere bakarak anlamlarını tahmin ediniz. Sesli okurken noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Tekerleğin icadı. Tekerleksiz bir hayat. Düşünsene, otomobil, trenler, bisikletler, hatta el arabaları bile olmadığı için her şey inanılmaz derece yavaş olurdu. Ne mutlu ki tekerlek bundan çok uzun zaman önce icat edildi. Tekerleksiz bir hayat. Günümüzden binlerce yıl önce kimse tekerleğin ne olduğunu bilmiyordu. Zaten tekerlek olsa bile üzerinde ilerleyebileceği yollar yoktu. Pek çok insan tekerleğin bir şeye yaramayacağını ormanlarda ve çöllerde yaşıyordu. Her yere yürüyerek gidiyor ve ağır yükleri taşımak için hayvanlardan faydalanıyorlardı. Tekerleğin gelişimi. Pek çok uzman tekerleği tek bir kişi tarafından yıllar içinde yavaş yavaş geliştiğini düşünüyor. Tekerlekten önce insanlar nesneleri halatla sürüklüyorlardı. Sonra ağır yüklerin altına ağaç kütükleri koyup sürüklemenin çok daha kolay olduğunu fark ettiler. Kütüklere monte edilmiş kızaklar işe yarar taşıtlar ürettiler. Kızaklar yan yana dizilmişti. Kütüklerin içine oturuyorlardı. Bir sonraki adımında kütüklerin iç kısmını kesip attılar ve dingili elde ettiler. Tekerlek yavaş yavaş şekilleniyordu. <coughs> Ardından insanlar dingili el ve at arabalarına takmayı Öğrendiler. Böylece tekerlekler serbestçe dönebiliyordu ama çok hızlı gidemiyordu. Bu nedenle bir zaman sonra parmaklıklı tekerlek icat edildi. Günümüzde kullanılan şişirilmiş lastikler mucit Robert Thompson tarafından icat edildi. Bu tekerlekler bisiklet ve taşıma araçları için çok daha yumuşak ve rahat bir sürüş sağladı. Anna Cayburne, Anna Kayaburin, Ceren Gizem Şakar kısaltılmıştır. Çeviren. O zaman arkadaşlarım birinci etkinliğimize başlayalım. Birinci etkinlik metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Tekerlek icat edilmeseydi neler olurdu? Ulaşım zor olurdu, yaşam koşulları zorlanır diyebiliriz arkadaşlarım. İnsanlar tekerleği geliştirmeye neden ihtiyaç duymuşlardır? İnsanlar daha rahat ve konforlu yaşamak için bu gelişme ihtiyaç duymuşlardır olabilir. İkinci etkinlik tekerlek, çöl ve orman kelimeleriyle birer cümle kurunuz diyor. Kurmamızı istiyor arkadaşlarım. Ben şöyle kurdum. Siz nasıl kuracaksınız? Kurallar ne olur? Yorumlara yazın. Arabanın tekerlekleri çok hızlı dönüyordu. Çöller çok sıcak ve kuraktır. Ormanda piknik yapmaya gittik. Evet, hemen 5. etkinliğe 3. etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki taşıtları inceleyip adlarını yazınız. Bunlardan hangileri metinde geçiyor işaretleyiniz. El arabası, hızlı tren, kamyon, vapur, at arabası, uçak, araba, bisiklet, dolmuş, minibüs, kızak gibi şeyler. Hikayede el arabası, tren, at arabası, bisiklet gibi şeyler geçiyor. Hemen dördüncü etkinliğe geçiyorum. Aşağıdaki karikatürü inceleyiniz. Tekerleğin icadını okuduğunuz içinden de yararlanarak anlatınız. Bak ne icat ettim. Ne işe yarayacak ki bu? Evet, eskiden insanlar böyle onlar ne işe yarayacağını bilmiyordu. Hemen bir kutumuzu okuyalım. Tekerleğin nerede ve ne zaman icat edildiği tam olarak bilinmiyor. İlk tekerlek resimlerini günümüzden binlerce yıl öncesinde Sümerler'de rastlanmaktadır. Sümerler bugünkü Irak topraklarında kurulmuş olan eski bir medeniyettir. Beşinci etkinlik, otomobil, bisiklet gibi taşıt araçlarının dışında başka nelerde tekerlek kullanılır? Günlük yaşantınızda gördüklerinizden hareketle yazınız. Yazdığınız noktalama işaretlerinin doğru kullanırınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Pazar arabası, tekerlekli çanta, valiz gibi şeyler. Evet, 6. etkinliğe geçelim arkadaşlarım. Yaşantımızı kolaylaştıracak bir icat yapsaydınız bu ne olurdu? Duygu ve düşüncelerinizi yazınız. İcadınızın resmini de yaparak icadınızı tanıtınız. Benim icadımın resmi şöyle arkadaşlar. Şurası süpürge. Bu robot süpürge. Burası kablosuz süpürge. Burada bir haznesi var. Ve böyle bir kız süpürge. Hemen siz illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bir şeyler var. Haberiniz olsun. Bu bir kablosuz süpürge ve temizlik robotu büyük haznesinde temizlik aleti çıkarıyor. Mesela telefonla ona ne yapacağını söyleyebilirsiniz. Mesela evi süpür, camları temizle gibi şeyler ve şöyle yardımcı olur. Annemiz yemek yaparken o da temizlik yapar ya da eve misafir gelecek. Siz pasta kurabiye yaparken o da evi temizler. Evet arkadaşlarımız, kitabımız bu kadardı. Eğer bilgi çağında istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.